Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'de Adıyaman'a bir sefer yapacağız. Ayrıca e, şu otobüste öncelikle bir düzmek istiyorum abi. E, bir renk ayarı falan bir şeyler yapacağız. Şöyle mesela konfor. Konfor şart. Boya boş ver abi boyayı. E, kişiler, kişiselleştir dedim. Ya multimedya mesela. Bu da olabilir. Bu olmalı. Şimdi bunu hep istiyorlar. Koltukları daha konforlu yapabilirsek güzel olur. Ee, daha bir yandan da hani ikinci otobüs de almamız gerekiyor diye bir düşünmedim değil. Ama multimedyayı alacağım ya. Öncelikle multimedyayı aldım. Ee, tamam. Multimedya tamam. Ondan sonra skinlere gireceğim. Buradan hangisini seçsek? Ben mavi bir şey düşünüyorum. Oy, bu güzelmiş bak. Vallahi bu güzelmiş. Bizim şeyin ismini de, e, şirketin ismini de biraz ön plana çıkardı. Bu aklımda abi. Şöyle diğerlerine baktığımda bu da güzel ama bu da güzelmiş be. Lan bunların ikisi bayağı hoş ama abi mükemmel oldu bu. Al abi. Tamamdır. Tamamdır. Bugünlük bu kadar. E, düzmemiz yeter. Şimdi dediğim gibi Kocaeli, en son Yalova'dan Kocaeli'ye gitmiştik. Kocaeli'den şimdi Adıyaman'a bir sefer yapacağız. Ama ondan önce ikramları alalım hocam. Almayınca sonra ee, olay molay çıkıyor. Multimedyayı da falan hep soruyorlardı. Şimdi multimedya da var. Artık işler daha kolay, daha güzel olur diye düşünüyorum. Şunu da yüz on sekiz yapalım. Oyna dedim abi. Bakalım şöyle e, bir gelsinler. Satılan bilet dört. Şöyle bir yirmi beş tane satılsa fena olmaz. Evet, otuz bilet sattık. Ee, güzel, tam beklediğim gibi. Şöyle Kocaeli'den Adıyaman'a bir sefer düzenliyoruz. Şimdi şöyle şuraya bir geçelim. Abi ne oluyor ya? Bazen dokunmatik algılamıyor gibi hissediyorum ha. Şunun güzelliğine bak.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şunun güzelliğine bak abi.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Abi baya güzel oldu be. Vallahi şu koltuklarda bir düzlük mü var ya. Acayip iyi olur. Evet, Adıyaman yolcusu tamamdır. Kapıları kapat yeğenim. Şöyle devam edelim. Devam abi. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz şu şekilde. Bu arada ilerleyen zamanlarda dediğim gibi, hatta şunu söyleyeyim videonun başında. Ee, bir sonraki terminali hangi şehirden alalım onu sizlerden bir öğrenmek istiyorum abi. Şimdi altta yorumlarda onu bir yazın. Ee, şimdi Yalova, Kocaeli, Adıyaman ve bir sonrakinde artık siz belirleyeceksiniz. Alttan e, yazarsınız artık. Ben de ona göre hareket etmeye çalışırım. Adıyaman'a bin bilmem kaç kilometre var. Hızlı olmamız gerekiyor. Ee, bakalım. Böyle ilerleyeceğiz artık. Şuradan şu an biraz açlar ama ben ee, ikramlarını falan da vereceğim onların. İkramlarını vereceğiz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Klimayı da aç.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Oo, bayağı hızlı mı gidiyoruz ne? Yalnız e, bu tür oyunlarda cidden yani iyi oynadığımı düşünüyorum.
Afiyet olsun.
Değişik şekilde nazar değirecektim. Ulan dönmüyor anasını satayım. Araç biraz daha konforlu. Doğru. Aracımızın konforu biraz düşük. Orada haklılar abi. Multimedyayı falan da açtık. Hepsini hallettik. İkramlarını da verdik. Şu anda mutlulukları yüzü geçmiş durumda. Bakacağız. Şöyle ilerleyelim. Şu an benim memlekete doğru gidiyoruz. Şöyle bir yola girelim de abi. Yola girelim. Biraz rahatlayalım be. Ne oluyor lan? Ha tamam, ben benim girmeme gerek yok sanırım oraya. Tamam. Vallahi Adıyaman'a doğru gidiyoruz şu an. Yollar biraz daha şey olacak abi. Ee, biraz daha yani engebeli falan oluyor. Dağlık alanlar falan oluyor ama bakacağız abi. Bu tür oyunları dediğim gibi küçükken falan da çok oynardım. O yüzden rahatım. Öyle güzel videolar ee, çıkarabileceğimi düşünüyorum. Oyunu iyi oynarım. Sohbetim de sarıyor mu sarmıyor mu onu da artık siz karar verin. Yani öyle. Vazgeç gönlüm sen bu aşktan, Vazgeç gönlüm. Bana mazot da lazım. Evet, dediğim gibi engebeli alanlara geldik şu an. Burada hızlı gitmek isterim ama bir yandan da korkuyorum abi. Vallahi korkuyorum ha. Yani bu direksiyon bazen dönmüyor. Sert bir kazaya şey olmak istemiyorum. Sebep olmak istemiyorum. Bu arada bizim elemanlar da aç. Yolcular aç. Bunları acilen bir yemekçiye götürmek lazım. Ulan dönmüyor be. Bizim Adıyaman yolu üzerinde ee, şimdi bir yemekçi buluruz abi, sorun değil. Adıyaman yolu üzerinde çok. Şöyle devam. Şimdi mazot da fullleyeceğiz. Ardından ee, şu yemek işini de bir halledelim. Yalnız yollar bayağı şey oldu ya. Bak dönmüyor abi. Anlamadım gitti ya. Vallahi dokunmatikte bir sorun mu var? Biraz sinirlerim bozuldu. Sinirlendiğimde hızlı sürerim. Ne olursa olsun umurumda olmaz. Güzel vallahi iyi, iyi çıktık oradan, tamam. Abi yalnız yollar cidden anasını satayım, böyle bir yol olamaz ya. Neyse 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 tamam. Hah, şükür be. Şimdi şuradan benzin, tamam, bunlar açtı abi. Yeğenim dönmen lazım yeğenim. Bir an karşı otobüse vuruyorduk ha. Abi dönmüyor ya, cidden dönmüyor be. Anlamadım gitti ha. Şu ikisi çalışmıyor abi, bazen şu ikisi çalışmıyor. Tırnağımla mı basıyorum diyeceğim, tırnağım yok ki.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz yirmi ihtiyaç molası vermiştir.
Hadi zıkkımlanın da gelin be, size mi uğraşacağım ya.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Allah Allah.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hadi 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 hadi.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yemeğinizi alın, arabada yiyin.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle devam.
Tamamdır abi. Yola çıktık, tamam. Ulan mazot alacaktım, unuttum be. Allah belanızı vermesin ya. Abi bunlar zıkkımlanırken ben unuttum ya. Neyse. Karınlar doydu mu bari? Arada iki üç tane doymayanı var var. Ee, do-, o doymayanları bulacağım abi. Onları bir tespit edip dolmuştan atmak lazım. Yüzdeyi düşürüyorlar. Yüzdeyi düşürüyorlar abi. Şöyle devam edelim. Düz dara yar, düz dara yar, zülüfün düz dara. doksan dokuz yarem var, sen açtırdın yüzü yara. Oy aman aman aman, burası Adıyaman, alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman. Kaldığımız yerden devam abi. Radyomuz yoksa burada ben varım. Şu arkaya bir alkış, e, sesi koymamız lazım. Ne yapıyorsun oğlum? Drift mi atacaksın? Allah belanı vermeye lan. Hayvan adam. Şöyle devam edelim. Müdür bana benzin lazım ya. Müdür var mı yakınlarda benzinci? Var mı benzin istasyonu? İleride var gibi hissettim. Şurada biraz yavaş gidelim de şeye, radara yakalanmayak. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Kaç kilometre var? Bayağı var gibi daha. Bayağı var gibi. Biraz yolculuğumuz uzun oldu ya. Bu yolculuğumuz biraz uzun oldu. Tamam, ücret, e, şirket hesabınızdan düşürülecektir. Tamamdır. Tamamdır müdür. Hallederik. Yavaş yavaş oyun içinde de gelişiyoruz dediğim gibi. Ee, bir dolmuş var, iki şoför var. Oyunda olmadığım zaman bizim şoförü yolluyorum. Oyunda olduğum zaman da kendim, e, oynuyorum abi. O şekilde ilerliyoruz. Şöyle devam edelim. Bak abi şurada manzara da güzel. Yani yolcularla arada burada bir mola versek iyi olur. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Bayağı boş yaptık. Ne basıyorsun oğlum kornayı? Al, bende de korna var, basalım.
Devam edelim abi. Şöyle. Artık hızlı süreceğim ya. Yolda bayağı zaman kaybettik. Yetiştik mi lan? Tamamdır müdür, gelmişiz. Sizinle yolculuğumuzun sonuna geldik. Allah hepinizin neyse. Yalnız kaza yapmadık değil mi? Vallahi kaza yapmadık. Bir dakika, ben niye buraya hızlı girdim ki?
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Güzeldi. Multimedya falan, e, iyi oldu.
Esenlikler dileriz.
Bakalım ne kadar verecek. altı bin dokuz yüz elli bir güzel. Güzel abi. Normalde olsa videoda olmasak mesela bonus olarak video şeyi izlerim, reklam izlerim. Ee, on üç bin civarı para veriyor. on, on üç bin yedi yüz sekiz yüz civarı para alırdım. O şekilde e, güzel bir video oldu. İkinci videomuz. Yani e, Bus Simulator Ultimate videoların, videolarının devamı için like atmayı, e, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye.